Denizlerimizin medarı iftar konumundaki Türk sahil güvenlik timleri ülkenin tüm deniz yetki alanlarındaki 7-24 esaslı görevlerini icra ederken Karadeniz kıyılarımızın gözü kulağı olan SAGET 31 yani sahil güvenlik emniyet timi hava sıcaklık değerlerinin yükselmesiyle başta karası olmak üzere ve sorumluluk bölgesindeki denetimlerine hız verdi. Pazar gününde ise bu devriyelerde vatandaşın ilgisini çeken Saket 31 botu kameralara yansırken bazı vatandaşların onları kıyıdan selamladığı görüldü. Kuzeyde çakan güneş, güneyde parlar Türküdü elim benim, mala boğazım darlar Yellene durmadan ölüm tablar Türkem bir yer diğer, kışkırar bu darlar Geçtiğimiz yıllarda ekiplerin başarılı çalışmaları basına yansırken 2022 yaz sezonunda da başta kıyılarımız olmak üzere sorumluluk alanındaki denetimlerine kız kesmeden devam edeceği öngörülüyor. harçə qatğılarım doğrana dilimili ilə mənəm burada sahib-i mülkətim qırşdı qanımdır yərzində kulmənəm düşmanıma qulmən nəsimi kamanıdan buraxdığı odir mənəm birmən mən. qırmızı gözlərim çalxala gib salaram bura toz toz duman mən vermərəm o momam də baxeybə tanınaram qeyratə Bağlıyam salata babak kimi doğranamaya cərarətə düşəməcəm cərarətəm varzam başıma yıxınız qanım məlimlə verəm vətəna patanaman oncadan bir çoxunu bəliyərəm boyanam qana türkümün məliyərəm mən